Müslüm Gündüz şu anda canlı yayında Ankara'da e, karşımızda. Müslüm Bey, iyi akşamlar. Hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar, teşekkür ederim.
Müslüm Bey, ne oldu, siz bugün Ankara'ya neden geldiniz? Başınıza neler geldi? Sizden dinleyelim isterseniz. Buyurun.
Biz yirmi sekiz Şubat tahkikatı başlayınca doğrusu ümitlendik. Başımıza gelen yirmi sekiz Şubat hengamında başımıza gelen şeylerin anlatarak, bir merciye anlatarak bu meselenin hallu fasl olmasını ümit ettik. Yani kim haklı, kim haksız, biz o gün ne yaptık, bize yapılan nelerdi? Biz bunları gidip e, adliyede müracaat ederek, müdahil olarak, davaya müdahil olarak anlatmak istedik. Bunun için Türkiye'nin her tarafından yüz yirmi sekiz e, o gün hapse giren yüz yirmi sekiz aczimendi arkadaşımız e, bin kilometre yolu kat ederek bazıları, biz İstanbul'dan gittik, bazıları işte Konya'dan ilahir. Yani bin kilometre yol gelen arkadaşlarımız vardı. Bu arkadaşlar <clears throat> bu arkadaşlar e, bin bir türlü müşkülatla vesaireyle Ankara'ya geldiler. Bizim programımız şöyleydi. Hacı Bayram Veli Camii'nde namaz kılacaktık ve oradan adliyeye geçecektik. Adliyede çok kısa bir basın açıklaması yaptıktan sonra dilekçelerimizi verecektik ve ondan sonra herkes memleketine dönecekti. Kat'i programımız buydu. Biz geldik, yorgun, argın, tabii bin kilometre yol gelmiş, abdest ihtiyacı var vesaire. Hacı Bayram Camii'ne e, konakladık. Hacı Bayram Camii'nde işte öğlen namazına hazırlık yaptık, namaz kıldık ve ondan sonra gideceğiz. E, bir baktık ki yolumuzu polis kesmiş. E, e niye kestiniz diyoruz. Siz e, gidemezsiniz oraya, yani toplu olarak gidemezsiniz. E, tamam, toplu olarak gitmeyelim, tek tek gidelim dedik. Hayır, yine gidemezsiniz. Bu konuşmalarımın, oradaki konuşmalarımın bantlarda kaydı vardır. Aynısını söylüyorum. Oradaki sivil memur arkadaş e, bana cevap veriyor. Diyorum ki şimdi bizim bu davaya müdahil olmak için bin kilometre yol gelmiş arkadaşımız var. Ve biz bu yirmi sekiz Şubat hadisesinde e, cidden en ziyade ezilmiş, horlanmış, e, e, perişan edilmiş bir grubuz, bir insanlarız yani. Ve bunu herkes kabul eder. O halde e, ve aczimendi bilinmeden de yirmi sekiz Şubat'ta kimse çözemez. Bunu da herkes biliyor.
Evet. Sonuçta gidemediniz anladığım kadarıyla.
Ve bunun için de biz adalete yardım Ha, biz adalete yardımcı olalım dedik. Dilekçelerimiz hazır, geldik. Ondan sonra gideceğiz. Polis yolumuzu kesti. Dedim ki niye göndermiyorsunuz? Toplu yürüyemezsiniz. Tek tek gidelim. Hayır. Peki otobüsümüzü getirelim, otobüslerimizle gidelim adliyeye. Hayır. Aynı şunu söylüyorum. Peki siz kendi emniyet otobüslerinizi getirin bizi götürün. Hayır. E kardeşim biz adliyeye gidip adaletin tahakkukuna yardımcı olmak istiyoruz. Biz bin kilometre yoldan gelmişiz. Çoluk çocuk herkes müdahil olmak istiyor buna.
Ve olamadınız anladığım kadarıyla dön, dönmeye karar verdiniz anladığım kadarıyla.
Yani o hapiste yatanların ha, bırakmadılar. Yani bize, ha, bize, bize bu imkanı vermediler. Yani biz de ikindi namazına kadar bekledik.
Müslüm Bey. Evet.
Evet.
Bitirin siz, sonra sorumu sorayım. Buyurun bitirin.
İkindi namazına kadar bekledik. Ondan so- ondan sonra e, baktık ki bunlar bırakmayacaklar. Zaten saat beş oldu. Mesai saati de bitti. Ben doğrusu ümitlenmiştim. Yani şu son olan hadiselerden bu memlekette artık Allah'ın izniyle bir hak ve hukuk tahakkuku olacaktır diye ümitlenmiştim. Ve bütün arkadaşlarım da benim gibi düşünüyorlardı. Onun için de bu büyük külfete katlandık, buraya geldik ve burada kanaatimce hükümetin hiçbir haberi olmadan oradaki bir polis şefinin veya kaprisli bir polis müdürünün tertibiyle biz adliyeye gitmekten men edildik.
Evet.
E kendisine e, orada camlar kırılmış diyorlar.
Müslüm Bey, evet.
E kardeşim o camları kıranı bul, hesabını sor. O camı kıranın hesabını benden mi soruyorsun yani?
Peki. Evet, sonuçta gidemediniz.
Evet.
Müdahil olmaktan vazgeçtiniz. Dilekçelerinizi de yırttınız.
Bize müdahil olamadık.
Evet.
Ondan sonra ben arkadaşlara dedim ki, ondan sonra bir irticali konuşma yaptım.
Yırtın, atın dediniz. Evet.
Dedim ki, dedim ki arkadaşlar ben buraya adaletin tahakkuku için geldim. Yardımcı olmaya geldim, müdahil olmaya geldim. Ama görüyorum ki yirmi sekiz Şubat'tan evvelki mantık aynıyla devam ediyor. Ve bu, bunu açıkladım. Dedim ki bu mantık hükümette değil, aşağıdaki bir kısım polis e, kademelerinde bir kapris olarak devam ediyor.
Müslüm Bey, bir şey sormak istiyorum.
Ve inanıyorum ki bu bir polis kaprisiydi, bize engel oldu.
Evet. Peki Müslüm Bey, siz yirmi sekiz Şubat'ta çok tartışıldı.
Evet.
Bir kısmını biz canlı yayınlarda izledik. Siz çıktınız, sizle beraber olan insanlar ekranlara çıktı. Sonrasında ama biz ne olduğunu tam izini kaybettik. Arkadaşlarınız cezaevinde yattı diyorsunuz. Kaç kişi ceza aldı, ne kadar yattılar? Siz ne kadar ceza almıştınız hatırlatalım.
yüz yirmi yedi kişi, yüz yirmi yedi kişi hemen hemen yüz kişide, yüz kişiden yüz kişi civarında ikişer sene yattı.
Evet.
Ve bunları biliyorsunuz, herkes de biliyor. O günün bütün evrakları da ispat eder ki Kocatepe Camii'nde bir mevlid sırasında e, devletin polisi caminin içerisine girip safların içerisinden tanınan, sarığıyla cübbesiyle tanınan azimendileri O safların içinden çıkarıp getirmiştir dışarıya, hakarete maruz bırakmıştır. E, köpekleri üzerine salmıştır. Bu şekilde almış, derdest etmiş, yüz yirmi yedi kişiyi götürmüş, hapse koymuştur Eskişehir hapishanesine.
Evet.
E bunu Nuh Mete Yüksel e, hatıralarında anlattı.
Peki Müslüm Bey, evet. Evet.
Ben dedi geldim, baktım ki oradalar, hemen emri verdim, bunları derhal Eskişehir hapishanesine içeriye atın dedim diyor.
Müslüm Bey, bir şey sormak istiyorum.
Ve yine Şevket Gazan, buyurun.
Evet, başka bir araya girmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde yine şimdi ilginç bir hesaplaşma olmaya başladı.
Buyurun.
Sizi yeniden gördük. yirmi sekiz Şubat denilince o dönemin aktörleri hem konuşuyorlar hem demeçler veriyorlar. Mesela o dönem Sarmusak diye bir isim vardı. Onbaşı Sarmusak. Açıklamalarını okumuşsunuzdur. Diyor ki yaptığı bir gazeteye yaptığı açıklamada e, aczimenlerin içindeki e, mürit gibi gözükenlerin yüzde kırkı askerdi aslında diyor.
Evet.
Onlar büyük bir provokasyonun bir parçasıydı diyorlar. Öyle miydi gerçekten?
Evet. Şimdi ben e, önceki meseleye bir kısacık ilavede bulunayım, ondan sonra buna geleyim.
Bulun, buyurun. Evet.
Şimdi o zamanın, ha, o zaman Adalet Bakanı Şevket Gazan bir e, erkeklik, yani bir e, e, muvaffakiyet emaresi olarak çıkmış ekrana, diyor ki ben diyor emir verdim, aczimendileri tuttuk, içeri attık, daha ne yapacaktık? Aczimendileri camiden aldın, içeri attın. Cami saflarında namaz için namaza durdukları zamanda toplattırdın, içeri attın.
Evet.
Ondan sonra o devrin İçişleri Bakanlığı'nı yapmış e, e, Asil Türk. Asil Türk o kadar şiddetli, kuvvetli bir istihbarata sahipmiş ki, yani dahiliye vekili olarak daha benim bir işçi emekli, emeklisi olduğumu bilmiyor. Diyor ki bu o bir e, astsubay emeklisiydi. Yani başlangıçtaki sözü gösteriyor ki gerisinin hepsi yalan. Çünkü ben astsubay emeklisi değilim.
Evet.
Ben fabrikada, Karabük Demir Çelik Fabrikası'nda çalışan bir işçi emeklisiyim.
Evet. Benim soruma gelirsek, evet.
Ondan sonra şimdi bu sarımsak soğan çıktı ortaya. Yani şimdi bu sarımsak soğan çıktı ortaya. Bu sarımsak, bu sarımsak o zaman da aklımda yanlış kalmadıysa bir e, şey ya, köstebeklik yaptı.
Evet.
Yani karakteri buna müsait. Bir e, şeyin Çiller'in haberini askere verdi. Askerin haberini Çiller'e verdi. O ikili oynayarak, ikili oynayarak ortada bir şeyler koparmaya çalıştı. Bir kere karakter yapısı bu. İkincisi şu. Şimdi bir sözü söylemek gayet rahattır, gayet kolaydır yani. Yani ben şimdi filanca adama şöyle diyebilirim. E bunun için bir ispatı var mı? Yani sarığında, cübbesinde, elinde asası, ortada duran adamın asker olup olmadığını neyle tespit etmiş ki bu adam?
Nasıl bir tespitte bulunmuş? Bu bir.
Müslüm Bey, evet. Devam edin.
Ki böyle bir şey asla yoktur.
Bitirin. Evet.
Olmadığı için söylüyorum. Bu bir. İkincisi, yani bir adam asker olunca vatan haini mi oluyor?
Hayır ama onun demek istediği başka bir şey Müslüm Bey.
Yani onun kastı tabii değişik.
Hayır.
Onun kastı, aha, onun kastı başka.
Onun kastı ne alakası var? Onun kastı hiç öyle bir şey değil.
Yani bunlar ajandı, provokatördü.
Siz sizin o evet o, yani aynen sizin provokatör olduğunuzu düşünüyor.
Heh. Yani bunlar provokatördü demek istiyor. E bunun ispatı peki.
yirmi sekiz Şubat döneminde ortalığı karıştıran ve hatta bilerek tahrik eden, kullanılan insanlar olduğunuzu iddia ediyor.
He. Ha.
Yoksa askerle alakalı bir şey söylemiyor.
Evet. Evet. E güzel de buna ait bir delili var mı? Yani bunu neşreden gazeteci arkadaşlarımız demiyorlar mı ki kardeşim buna ait en ufak bir delilin var mı? Yani insaf, merhamet, vicdan bunu icap ettirmez mi? Şimdi bir adama istediğin iftirayı yaparsın. Nitekim, nitekim işte o benim aileme tecavüz ettikleri zaman, benim harimi namusuma girdikleri zaman polisle gelip kapımı kırıp benim içerideki hususi ahvalimi bütün ekranlara aktardıkları zaman benim hakkımda yapılan bir iftiraydı. Ne dediler? Ben güya polisi aramışım. Demişim ki niye geciktiniz? E bunu söyleyen adam bilmem ne kabaklı. E, bunu Malatya'da mahkemeye verdik. Orada mahkemede e, mahkum ettik. Hem tazmin, hem maddi hem manevi tazminata mahkum ettik. Ondan sonra o aynı sözleri tekrar eden bir kişi daha vardı. Onu da mahkum ettik. Bu mahkumiyet kararları var elimizde.
Müslüm Bey, bir şey araya girmek istiyorum.
E şimdi sarm sarımsağa gelirsek, yani sarımsak, tabii size şey vereceğim.
Evet. Evet.
Tabii şimdi sarımsak böyle demiş. E diye der. Yani herkes herkes hakkında aynı şey, başka daha çok şey söyleyen bilir mi? Söyler. E, ispatı var mı? Yok.
Müslüm Bey, aradan geçti on beş yıl.
Öyle değil mi ya?
Siz dönüp baktığınızda o dönem birileri tarafından kullanıldığınızı düşünüyor musunuz?
Evet. Evet.
Çünkü bir anda sahneye çıkmıştınız ve bir anda siz ve beraber müritlerinizle beraber gündemi müthiş e, hem meşgul etmiştiniz hem de büyük bir kesimde provoke etmiştiniz.
Şimdi bakın, ha şimdi bakın ben
Ne düşünüyorsunuz bugün o, o günlerin muhasebesini yaptığınız zaman?
şimdi bakın ben bir şey ben, <laughs> ben o hususta size çok katı bir şey konuşacağım. Biz onları kullanmaya çalıştık, onlar bizi kullanmaya çalıştı. Çok katı konuşuyorum.
Ne demek bu?
Aynen niyetimi söylüyorum. Biz bu şöyle bu şu demektir. Biz Risale-i Nur talebesiyiz. Biz Risale-i Nur'un bütün dünya çapında tanınması, okunması, bilinmesine hizmet eden gönüllü askerleriz. Gönüllü askerler, yani Risale-i Nur askerleriyiz. Yani bu işin gönüllüsüyüz. Şimdi ben e, basını kullanarak, ve bu e, manipla, manipülatörler kullanarak Risale-i Nur'un tanınmasını, Risale-i Nur'un aczimendi hakikatinin anlaşılmasını, Risale-i Nur'da bir zikir olduğunu, bir fenafil ihvan olduğunu, Risale-i Nur'un memleketin kaderinde söz sahibi olduğunu ispat etmek için bunu büyük bir fırsat olarak kullandım.
Ama bir yandan da bir yandan da bu dediğiniz, bahsettiğiniz kutsal şeylere ihanet etmediniz mi özel hayatınızda yaşadığınız e, gayri gayri ahlaki ilişkilerle?
Yani ben onları kullandım. Hayır, ben ben bir dakika. Ben şimdi ris,
E, bunlar da konuşuldu. Bir tek bu sizin şeyiniz konuşulmadı ki.
gayri ahlaki değildi. Bakın. Ba, şimdi bakın ben ben size söyleyeyim. Bunun maksadı yani hiçbir gayri ahlakilik yoktur. Ben bir Müslümanım. İslam'da e, illa belediyede nikah yapmak mecburiyeti yoktur. Hatta bunu tekrar ediyorum. Çok defa söyledim. Yalnız belediye nikahıyla evlenen adamın dünyaya gelen çocuğu nesebi gayri sahih olur. Çok açık konuşuyorum.
Bu sizin inan evet bu, bu sizin inancınıza göre.
Bunu hangi hocaya sorarsanız sorun. Çünkü o hükmün, o hükmün Allah adına, ha benim inancıma göre.
Yani neyse, onu şimdi başka bir yere geçmeyin. Ben biz sizi konuşuyoruz yani.
Ha, şimdi ben ben aynı noktaya geliyorum.
Sizin meselenizi konuşuyoruz.
Şimdi Fadime Şahin'le olan münasebetimde Fadime Şahin benim nikahlı, yani İslam dinine göre nikahlı ailemdi.
Ama o bunu kabul etmedi.
Benim e, şah,
Sizin onu kullandığınızı söyledi yaptığı açıklamalarda, televizyon programlarına katıldı.
e, şimdi bakın ben size o meselede şöyle şöyle bir şey söyleyeyim.
İzlemişsinizdir onları da.
Hani Nasrettin Hoca'ya demişler ya, işte hoca niye buradan düştün, niye şey ettin? Demiş ki damdan düşen biri varsa onu bana getirin. Siz o günün anaforunda bir Fadime Şahin'in nasıl baskılara maruz kaldığını tahmin edebiliyor musunuz? Nasıl şantajlara mahrum, maruz kaldığını tahmin edebiliyor musunuz?
Müslüm Bey, sonrasında Fadime Şahin'le görüştünüz mü sonrasında?
Ne gibi bir baskılara maruz kaldığını tahmin edebiliyor musunuz? Ben onu müdafaa, ben onu müdafaa sadedinde konuşmuyorum.
Evet.
O günkü realiteyi söylüyorum. O gün, o gün öyle bir hava vardı ki bir Adalet Bakanı, bir Dahiliye Bakanı, bir e, binbaşının ağzının e, ağzından çıkacak emri bekliyordu. Hakikat buydu, yirmi sekiz Şubat'tan evvelki hakikat. Yani zahiren bir erbakan başbakandı. Bir bilmem kazan, çömlek, çanak bilmem neydi. Fakat bunların hiçbir realitesi yoktu, hiçbir fonksiyonu yoktu, hiçbir kuvvetleri yoktu. Bunlar kendileri bugün itiraf ediyorlar.
Peki Müslüm Bey, biraz önce sorduğum soruya yeniden dönersek, evet, dönersek siz dediniz ki ben de kullandım ama kullanıldım da diyorsunuz.
Böyle bir vasatta bir beçare kadına... Evet.
Bu mesela ne, nasıl kullandığınızı anlattınız.
Hayır, öyle demiyorum.
Ne diyorsunuz?
Öyle öyle demiyorum. Bakın diyorum ki onlar kendi kendilerine göre kullandı zannettiler. Biz de kendimize göre kullandı zannettik.
Ve biz kullandığımızı, yani oyunun neticesi belli olur. Şimdi bir e, şeyde, bir ringde atılan yumruk sayılmaz. Neticede knockout olana bakılır.
Kim knockout oldu peki bunda?
Biz şimdi buradayız, Allah'ın izniyle davamızın başındayız. Ha, bunda knockout olanlar Çevik Bir Hazretleridir. Çevik Bir benim hakkımda açılan davaların yarısından fazlasında imzası olan insandır. Çevik Bir benim davalarımın, açılan davalarımın ki ben otuz iki sene, takriben otuz iki sene kesinleşmiş gün giydim. Kesinleşmiş. Ve dört senede bilfiil hapishanede yattım. Eğer af çıkmasaydı benim, yani o Ecevit afı dedikleri, Rahşan afı dedikleri o af, basın afı çıkmasaydı benim otuz iki, otuz iki sene kesinleşmiş günüm vardı ve bunların ekserisinde Çevik Bir'in imzası vardır.
Müslüm Bey.
Şimdi e, ringde, ringde atılan yumruk değil, knockout olana bakıyoruz.
Evet.
Allah büyüktür. Allah hakları ihkak edicidir. Allah onları mağlup etti, bizi galip etti.
Müslüm Bey, bugün baktığınız zaman, bugün baktığınız zaman on beş yıl öncesinde yaşadıklarınız ve yaşattıklarınız için pişmanlığınız var mı hiç?
Çünkü biz haklıyız, bizim şeyimiz yok. Hayır. Hayır. Hatta ben, ben size bir şey söyleyeceğim. Bakın, o yirmi sekiz Şubat hadisesi öyle zannedildiği gibi çok masum bir hadise değil. doksan seneden beri bu memleketin ülafesini yiyenlerin elinden almak için bir Erbakan grubu ortaya çıktı.
Peki bir dakika, ben evet çok çok geniş bir analiz oldu.
O Erbakan grubu dediler ki biz de buna ortak olacağız.
Ben sadece siz pişman mısınız diye onu sormak istiyorum.
Niye geniş analiz olsun ki? Biz bu işlerin içerisindeydik. Yani yirmi sekiz Şubat'ı e, sorgulamıyor musunuz? Ben de onu anlatıyorum.
Ben sizin pişman olup olmadığınızı soruyorum.
Şimdi bakın, o günde olan şeyin, efendim?
Yoksa genel bir sorgulamaya girmek istemiyorum. Çok genel bir sorgulamaya girmek istemiyorum. Sizin şahsınızda soruyorum ben.
Yok, ben e, e, asla yapı, yaptığım işlerin hepsi bence e, kıymet ifade eden şeriat kanunlarına göre, Risale-i Nur'un düsturlarına göre ve umumi ahlak kaidelerine göre hiçbir beni utandıracak hadise yoktur.
Peki.
E, ben size soruyorum. Yani sizin evinizin kapısı kırılsa Laletay'ın herhangi bir saatte acaba içeride neler bulunur ki? Benim başıma gelen hadise budur.
Yani neyse, bu sizde böyle bir şey polemiğe girmek istemiyorum.
Hiçbir vicdan sahibi demedi ki ya arkadaşım,
Şeyle hani benim evimde ne bulunur, sizin evinizde ne bulunur? Yani o, o günlerde kaldı.
ya ben sizinle rica ediyorum, ha, özür diliyorum.
Evet yani şey yok estağfurullah ben peki.
Sizden özür diliyorum. Sizden kastım başka. Yani herhangi bir kimsenin Laletay'ın gününün günün herhangi bir saatinde arkasına basın ordusunu takmış, içeri girmiş, kapıyı kırmış ve girmiş.
O evde her şey görülmez mi yani?
Peki Müslüm Bey.
Böyle bir vaziyet vardı. Şimdi bizim bugün bütün bunlar açığa çıksın diye, o günün olan işlerinin hepsinin encamı ortaya dökülsün diye cidden bütün arkadaşlarımız iş yerlerinden izin aldılar fedakarlıklarla. Yani biz fakir insanlarız. Bir yol parası bize dokunuyor yani. O bin türlü fedakarlıkla çıkıp Ankara'ya geldiler.
Anladım.
Biz Ankara'da gidip dilekçelerimizi verecektik.
Anladım. Onu da veremediniz anladığım kadarıyla.
Buna buna polis engel koydu.
Peki.
Ben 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 ondan şunu anladım.
Ta, ta, ama aynı aynı şeyleri ben evet.
Ben ondan şunu anladım. Bizim müdahil olmamızı bizim müdahil olmamızı istemediler.
Evet. Yani
Çünkü biz müdahil olursak ortaya bütün pislikler dökülecektir.
peki.
Katiyetle bunu böyle söylüyorum. Başsavcı da buna onun için engel oldu. Oradaki polis şefleri de. Benim kanaatim budur.
Müslüm Bey, teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Belki de savcılar da duymuştur. Sizin gibi önemli bir yirmi sekiz Şubat'ın çok önemli bir aktörüydünüz.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Belki de e, başvurulacak isimlerin başındasınız. Söyleyecekleriniz önemli diye düşünüyorum. Bu yüzden sizi programımıza konuk ettik.
Teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, on beş yıl sonra Sayın Müslüm Gündüz'ü programımızda gördünüz.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Öyle bir geçer zaman ki görüyorsunuz.